Karabük, Safranbolu ilçesine bağlı Yazıköy'de 1750'li yıllarda inşa edilen ve şifalı suyuyla ün kazanan tarihi hamam yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Efsaneye göre köyde yaşayan Rum kızı Sofia sevdiği gençle nişanlanır. Ancak bir türlü iyileşemeyen bir hastalık sebebiyle sevdiği adam tarafından terk edilir. Hem hasta hem de kalbi kırık olan Sofia, hayatta kalabilmek için köydeki şifalı sudan içirildiğinde iyileşir. Bu mucize sonrası Sofya'nın babası kızına teşekkür olarak bu hamamı yaptırır. Hamam, köydeki Türkler tarafından kullanılmak istenir. Başlangıçta anlaşmazlıklar olsa da belirli günlerde kadınlar ve erkeklere ayrı kullanım günleri verilerek ortak kullanıma açılır hamam. Mübadele sonrası ise tamamen Türklerin kullanımına geçer ve 2000'li yılların başına kadar faaliyetine devam eder. 1978 yılında restore edilen ancak son yıllarda bakımsız kalan hamamın şu anki durumu ise oldukça üzüntü verici bir şekilde.